Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Birazdan tahminleri sizlere ileteceğim. İki kanala da abone olup beğeni atalım, destek olalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kazanç sistemlerinde kazanmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi her gün kazanç sağlamasına gerek yok. Haftanın belirli günleri kazanç sağladığı zaman zaten yeterli oluyor. Örneğin dün 4 tane seri paylaştık üyelere. 4 serinin dışında da ekstra da attım. Hatta 5 seri oldu. Bunlardan gelen olmadı ama tabii ki her zaman ekstra tahmin de atıyoruz. Ekstra tahminde de 2'den 1 aynı şekilde işte 1000 TL ile 10.000 TL arası herkes bunu değerlendirdi. Tabii ki bütçesine göre daha az da oynayanlar oldu. Topluluk bölümünü de zaten paylaştım. Görmüşsünüzdür. Aynı şekilde işte hani nedir? Bu kasaya katkıdır. Haftanın mesela son güne denk geliyor. Bazen son günde de kazanç sağlanıyor. Yani önemli olan haftayı da kazançla kapatmak. Her zaman söylediğim gibi de zaten önemli olan yüksek büyük kazançtır. Onun dışında herhangi bir işte 20 bin, 50 bin, 100 bin bunları zaten her şekilde buluyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi bütün artık sistemin deneme süreci tamamlandı. Şimdi deneme süreci tamamlandıktan sonra bazı işte arkadaşlar diyor işte daha eski sistem, yani geçen haftaki sistemle bu haftaki sistem bir değil diyor. Hiç alakası yok. Çılgın oranda bildiğiniz gibi en son 6. güne girdik. 6 gündür kazanç sağlanmadı. 6 gündür kazanç sağlanmadığı için de aynı şekilde işte kazanç sağlanmadığı için soranlar var. Hani ne kadar süre vesaire. Videolarda zaten her zaman diyorum dikkatli dinleyin, dikkatli izleyin, kazanç sistemlerini anlayın. Kazanç sistemlerinde arkadaşlar bildiğiniz gibi bazen geçen sene, yani geçen sezon sadece en fazla 19 gün gelmemiş oldu. Bir sene içinde en fazla 19 gün gelmedi ve başarısız oldu. Onun dışında 20. günde bildiğiniz gibi 6 milyon 100 bin lira olarak çılgın oranda kazanç sağlamıştık. Her zaman söylüyorum, bu sabır işi ve ne kadar da çalışsanız, ne kadar da işte çabalasanız yani bu paraları, bu kadar kazançları biriktiremezsiniz. Oynasanız da aynı şekilde kazanç sağlayamazsınız. Bunu da her seferinde söylüyorum. Sabredeceksiniz, düzenli şekilde oynayacaksınız. Zaten kazançlar ve bütün sistem gözünüzün önünde. Zaten kazanan, kaybeden her şeyde şeffaf gördüğünüz gibi. Aynı şekilde de kazanç sağladığı zaman her seferinde söylediğim gibi önemli olan yüksek büyük kazanç. Yani 50 gelmiş, 20 gelmiş, 100 gelmiş, bunları zaten hiç artık şey yapmıyoruz. Yani günübirlik kasa diyoruz artık o rakamlara. Çünkü bu rakamlar da hiçbir şekilde Bir şey için katkı sağlamıyor. Bildiğiniz gibi hayat gerçekten çok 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 pahalı ve aynı şekilde de hayatınız için plan yapmanız için de yüksek kazanç elde etmeniz gerekiyor. Bunun da artık arkadaşlar sistemini biliyorsunuz. Kazanç sistemleri her sisteme uygun. Sadece düzenli şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu sene hedefimiz geçen sene haftada 3 gündü. Bu seneki hedefimiz haftanın en az 4 gün 5 gün hedefimiz var kazanç olarak. Bu da çok büyük kazançlara yani sağlıyor. Aynı şekilde bu sağladığı yüksek kazançları da hani ben her seferinde söylediğim gibi hani 500 bin üzeri 1 milyon üzeri biz gerçekten üyelere kazandırmak istediğimiz rakamlar. Tabii ki bazen olmuyor. Dünün mesela 119'du galiba. 119 tane toplamda gol iptali olmuş bütün maçlarda. Yani bu kadar nasıl söyleyeyim, bu kadar gol iptali olur mu? Yani hiç böyle şeyler hiç olmuyordu. Yani artık çok abarttılar. Bilmiyorum yani bununla alakalı nasıl bir yöntem oluyor, ne yapıyorlar? Çok artık karman çorman bir sistem oldu. Bir de şunu söylemek istiyorum. Her videoda artık söylüyorum. Gol bahisi mesela gol iptali oldu. O maçları oynamayın arkadaşlar. Onun dışında penaltı oldu. Attı veya atamadı fark etmez. O maçlara oynamayın. Penaltı verildi. Penaltı iptal oldu. Penaltı atamadı veya penaltı iptal etti. Ne türde yani penaltı adında hiçbir şekilde arkadaşlar gol iptali de dahil aynı maçlardan uzak durun. Hani hiçbir şekilde demeyin ki ya ben geçen bir tane maç oynadım işte gol iptal olmuştu 5 gol oldu. Arkadaşlar girmeyin. Oynamadığınız sürece de aynı şekilde tersi olacaktır. Yani tersine dönecektir her şey. Bu nedenle de uzak durduğunuz sürece de tersi gelir. Bunu da asla unutmayın. Çünkü şu anda nereden baksanız arkadaşlar dün hesapladım. %93 yani gol iptali olup da gelmeyen maçlar. Yani çok ciddi bir rakam arkadaşlar bu. Hani bu gerçekten artık düşündürücü bir sistem oldu. Bu nedenle de bunu da her seferinde sizlere söylüyorum. Tabii ki biz burada zaten normal tahminleri veriyoruz. O tahminlerin dışında da çıkmanızı istemiyoruz. Şimdi arkadaşlar genel olarak her saat başı bir maç şikeli diyorum ve inci gibi maçları diziyorlar. Biri alt oluyor, biri üst oluyor vesaire. Bu maçların arasından en fazla istatistiği, gol bahisi fazla olan maçlar tersi oluyor. Bazıları düzü oluyor. Bunları da arkadaşlar inci gibi diziyorlar. Tamamen yanıltma amaçlı. O yüzden kimse maçları bir araya getiremiyor. Şimdi bizim kazanç sistemimiz bildiğiniz gibi ben bir veri bilimciyim. Bununla alakalı da hesap sistemiyle tamamen tahminler çıkartılıyor.
Bu nedenle de herhangi bir veriye bağlı değil ve hedefimiz her zaman yüksek büyük kazanç olduğu için de her seferinde bunu sizlere söylüyorum. Önemli olan bir düzendir arkadaşlar. İstikrarlı şekilde kazanç sağlamaktır. Bu hafta mesela geçen haftayı aynı şekilde tek sadece 2'den 1'den maçla kapatan bir üyemiz vardı. O da 10.000 lira oynamıştı. Aynı son gündü. Üyeliğinin son günüydü. Bugün de üyeliğinin son günü ve yine aynı şekilde <laughs> 10.000 lira oynamış. Aynı şekilde yazdı. İşte 200 bin üzeri kazandım hocam dedi. Ben aylık alacağım dedi. Ben de kendisine aldığı üyeliği değil bir üst üyeliği önerdim. Bir üst üyeliğe zaten kendisi geçti. Şimdi üyelik ve kazanç sistemlerinde bilgilendirmesini yapacağım arkadaşlar ve üyelik ücret bilgilerini de maçlardan sonra sizlere ileteceğim. Abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destek olalım. Sadece yorum atarsanız da teşekkürler yorumu dışında paylaşım için teşekkürler ve emek için teşekkürler, neyse sadece teşekkürler de olabilir, fark etmez. Onun dışında arkadaşlar hiçbir yorumu onaylamıyorum. Bilginiz olsun. Burası kazanç sistemi kanalı, normal tahmin veya işte maç yorumu kanalı değil, anlatım kanalı değil. Tamamen hesap sistemiyle yapılan bir analiz sistemiyle tahminler oluşuyor. Şimdi arkadaşlar ekranda toplam 10 tane tahmin görüyorsunuz. Bu 10 tane tahmini bugün seviye 2 değil seviye 1, seviye 1 değil seviye 2 var. Tamamen alt üst seçimlerinden oluşan grubumuz. Aynı şekilde 10 tane tahminimiz var.
Bu 10 tane tahmini de sizlere söylüyorum. Bildiğiniz gibi kazanç sistemlerinde arkadaşlar 2 sabit 1 farklı üçlü kombinasyonda, 3 sabit 1 farklı dörtlü kombinasyonda, aynı şekilde 4 sabit 1 farklı da beşli kombinasyon yaparsanız daha çok riskli olacaktır. Aynı şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Her seferinde söylediğim gibi bütün ikilileri üçlü kombinasyonda kullanıyorsunuz. Bütün üçlüleri kullanıyorsunuz. Yani her üçlüyü kullanıyorsunuz bütün maçlarda. Bütün maçları kullanacak şekilde yapıyorsunuz kombinasyonlar arkadaşlar. Arkadaşlar Marsilya karşılaşmasından yukarıdan aşağıya doğru tahminleri okuyorum. İlk tahmin 2.5 üst arkadaşlar. İkinci tahmin 2.5 üst. Üçüncü tahmin 2.5 alt. Dördüncü tahmin 2.5 alt. Beşinci tahmin 2.5 alt. Altıncı tahmin 2.5 alt. Yedinci tahmin 2.5 üst. Sekizinci tahmin 2.5 alt. Dokuzuncu tahmin 2.5 alt. Son tahmin 2.5 alt şeklinde toplamda 10 tane tahmin arkadaşlar. Bu 10 tane karşılaşmayı dediğim gibi dilediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Sistemde yapabilirsiniz arkadaşlar. 1-2 yatar bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi genel olarak Üyelik kazanç sistemlerinde hani net olarak kendiniz bunu hani bir şeye alışırsanız hayatta aynı şeyi neye alışırsanız o öyle gider alışkanlık süreci boyunca. Bu nedenle kendinizi ona göre yani tutun ki gönderilen dışında hiçbir şekilde herhangi bir bahis yapmayın. Hiçbir maça da güvenmeyin arkadaşlar. Maçlar bütün dünya oynuyor. Milyonlarca kişi oynuyor. Bunu asla unutmayın. Yani sizin oynadığınızı başkası da oynar ise aynı şekilde bütün dünyada bahis siteleri kazanç kaybeder. Yani bu da önemli. Şimdi arkadaşlar genel olarak üyelik kazanç sistemlerinizde biliyorsunuz ki yeni sistemimiz başladı. Yeni üyelik arkadaşlar ekstra gol üyeliğimiz var. Sizlere de zaten paylaştık. Onda da aynı şekilde rekor kazanç sağladık. Son 4 paylaşımda da 2 tanesini kazandırdık en sonunda. Ondan önce de 8'de 7 yapmıştık bildiğiniz gibi. Ekstra gol üyeliği arkadaşlar herkesin bütçesine uygun olarak haftalık 3000 TL'den yararlanabilirsiniz. Eğer daha fazla kazanç sağlamak, herhangi işte bir düzen oluşturmak istiyorsanız her seferinde söylediğim gibi üyeliği aynı şekilde devam edeceksiniz. Zaten ekstra olarak tahminler de sizlere gönderiliyor. Bu gönderilen tahminler de aynı şekilde ekstra olarak kazanç sağlamanıza fayda sağlıyor. Şimdi ekstra gol üyeliği 3000 TL haftalık arkadaşlar. Bütçesi daha az olan arkadaşlar değerlendirme yapabilir. İşte 250 TL'den, 500 TL'den, 1000 TL'den nasıl isterse aynı şekilde devam edebilir. Ne kadar riske girerse o kadar da kazanç sağlar. Onun dışında arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz var. Bildiğiniz gibi şu anda en gözde üyeliğimizden odur. Topluluk bölümünde de yine 2'den 1 kazanç sağlattık. Geçen hafta da aynı şekilde. Geçen haftadan 2 tane vardı 2'den birimiz. Bu hafta bir tane var. Süper üçlü üyeliğimizde bir kasa, bir kale, bir tane de yüksek oranlı tahmin gönderiliyor arkadaşlar. Toplam 3 tane kupon oluyor haftalık. 7500 TL günlük oynuyorsunuz. Onun dışında herhangi bir bahis yapmıyorsunuz. Bu şekilde devam ettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Ve her seferinde söylediğim gibi bazen 3 gün, 4 gün, bazen 5 gün başarısız oluyor. Ama ne diyorum arkadaşlar? Biraz evvel söylediğim gibi örneğin 6. günü, üyeliğin son günü artık bir gün kalmış. 2'den 1 ile yani 100 bin lira kazanç sağladı sadece 5000 TL'yi. Tabii diğer kuponlar var. İşte 20-30 bin lira da onlar verdi herhalde. Yani onları saymıyorum. Tek bir kuponla bu kadar kazanç sağlandı. Yani önemli olan budur. Yüksek kazançtır, büyük kazançtır. Gerisinin bir önemi yok. Ben her seferinde bunu söylüyorum. Yani günlük 2000, 3000, 5000 Kazanıp kaybetmek, kazanıp kaybetmek yerine tamamen istikrarlı şekilde, düzgün bir şekilde sistemi devam ettirdiğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Bu hafta olmaz, bu hafta az kazanırsınız veya kazanamazsınız. Bir dahaki hafta çok fazla, çok büyük kazanç sağlarsınız. Sistemlerimiz bu şekilde bildiğiniz gibi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar olası kombinasyon kazanç sistemimiz var. Onun dışında o da arkadaşlar seviye 1 haftalık 35.000 TL. Seviye 1 ilk yarıdan oluşuyor. Dün değil evvelsi günü bildiğiniz gibi 313.000 lira kazanç sağladık onda da. YouTube burada video paylaşımda YouTube'da verdik. Ücretsiz olarak herkes de kazandı. Çok kişi de onunla alakalı teşekkür yazmış. Şimdi 35.000 TL arkadaşlar olası kombinasyon seviye 1 yüksek oranlı ilk yarı tahmini ve yüksek oranlı tahminlerle yapılıyor. Olası kombinasyon sistemi. Onun dışında seviye 2 var arkadaşlar. Bugün de sizlere paylaştığım seviye 2. Onda da zaten bildiğiniz gibi yüksek büyük kazançlar sağlıyoruz. En son kaçta bırakmıştık arkadaşlar? Toplam kazançta 4 milyon üzeri kazanç sağladık. Her kazanmış videoyu bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylüyorum. Yani artık 900 bin üzeri videomuz oldu. Videoları inceleyebilirsiniz. Son videoya göre hiçbir şekilde karar verilmez. Bunu her seferinde söylüyorum. Yani her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğine bakarak kontrol edin. Ona göre üyelik için kendinize karar verin arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bildiğiniz gibi çılgın oran üyeliğimiz var. Çılgın oran üyeliğimiz de haftalık 40.000 TL'den devam ediyor. Şu anda çılgın oranda şu anda kazanç yok şu anda çılgın oranda. Küçük çaplı kazançlar var. İşte 20 bin, 40 bin, 50 bin, 60 bin, 80 bin. Yani küçük çaplı kazançlar var. Zaten büyük kazanç olmazsa ben paylaşım yapmıyorum. Bunlar kasa olarak sayıyoruz bildiğiniz gibi. En az işte 300 bin, 500 bin üzeri kazanç olduğu zaman da paylaşım yapıyoruz arkadaşlar. Onları da zaten saymıyoruz. Çılgın oran arkadaşlar bildiğiniz gibi haftalık 40.000 TL'den devam ediyor. Bütün üyelikler kampanya süreci aynı şekilde devam ediyor. Değerli arkadaşlar açıklama kısmında iki kanalın da linki var. İki kanalı da abone olup beğeni atalım. Lütfen. Onun dışında iki kanalın da aynı şekilde Telegram, Instagram linki var. Üyelik için oradan yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar sadece o an üye olacaksanız, karar verdiniz, üye olacaksınız, üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz, bilgi gönderiliyor. Ondan sonraki tahmini size gönderiliyor, bilgilendirme yapılıyor. Ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak sizlere gönderim yapılıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin. Soracağınız bir şey yok. Bütün zaten kazanç sistemleri her şey göz önünde ve zaten aynı şekilde bütün sistemde gerçekliğiyle her şeyi video olarak zaten görüyorsunuz. Net olarak da zaten bunu her seferinde sağladığımız gibi soracağınız bir şey yok. Soracağınız Hani bir şey ne olabilir? İşte tahminlerle alakalı. Zaten tahminleri burada kanıtlı olarak sizlere paylaşıyoruz. Kanıtlı videolar. O yüzden de sadece size gönderin, oynuyorsunuz. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, tekrardan lütfen destek olalım, abone olun, beğeni atalım iki kanalda. Ve arkadaşlar her zaman söylediğim gibi her zaman hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.